Evet. Traktörümüz hazır.
Maşallah.
Evet. Çocuklar.
Bekle. Bu bitti zaten.
Melek Bak bu da çilek kızımızın.
Turuncuyu karıştır bakalım biraz.
Kendini de göster. Tamam mı? Ona bakarak. Gel bakayım böyle de. Sana da şurada bir bölüm açalım.
Öncelikle çocuklar üzerinde hassasiyetlerimizin olduğu bir yapı söz konusu ve çocukların paylaşım duygusunu artırabilecek, birbirleri için bir şeyler yapabilecekleri bir proje olmasını arzu ettik. Bunu planlarken de oyuncak her çocuğun hayır diyemeyeceği bir eşya diyelim ve bu özelde de çocuklar bir diğer çocuk için nasıl oyuncak yapabilir? Sağlık teması girdi devreye. Tabii ki şu an ahşap oyuncakların sağlıklı olma özelliği noktasında bir duyarlılık olduğu için bu özelde ilerleyelim istedik ve ahşap oyma sanatçısıyla Gepetto ustamızla birlikte yola koyulduk. Ve proje başladığında yaş grubuna göre oyuncakları planladık. Neden? Çünkü burada bazı materyaller küçük yaş grubunun kullanmasına uygun değil. Küçük yaş grubu oyuncakları sadece boyama kısmını üstlenirken birazcık daha büyük yaş grubu oyuncağa şekil verme noktasında da görevler üstlenebiliyor.
Güzel yine boyalarımızı şöyle koyuyoruz.
Şöyle de
Özel önlükleri var Geppetto Usta'nın Atölyesi ismiyle. Önlüklerini giyerek gerçek bir usta kimliğine bürünüyorlar. Ve bununla birlikte hem de üzerlerinin kirlenmesini engellemiş oluyoruz boyalar noktasında. Hem de psikolojik olarak tam anlamıyla bu işi daha bilinçli bir şekilde yapma duygusuyla, dürtüsüyle hareket ediyorlar.
fırçayı ileri geri yediriyorsunuz, tamam mı?
18 Aralık'a kadar saat 12'de başlıyor. Akşam saat 8'e kadar, 20'ye kadar devam ediyor. Hafta içi ve hafta sonu her gün aktif bir süreci söz konusu. Çocuklarla birlikte istedikleri zaman ebeveynleri de katılabiliyorlar. Ebeveyn katılmak istemiyorsa eğer, çocuk tek başına da atölyeye girdiğinde ekip arkadaşlarımız kendilerine de yardımcı olabiliyorlar.
Yapıyorum. Bak elimde. Bak bacayı yapıyorum.